Başkanım, bu yıl 35.si düzenlenen ZUCHEX Fuarı'nın açılışını gerçekleştirdiniz. Öncelikle sahne konuşmanızda da belirttiğiniz gibi satışların B2C alanına yönelmesini önerdiniz. Öncelikle fuarla ilgili ve bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Burak Önder Başkanımızı ve bu fuarı düzenleyen tüm Züccaciye Yönetim Kurulu'nu tebrik ediyorum. Burada 500 üzerinde firma var. 8 bin yabancı olmak üzere 30 bin üzerinde ziyaretçi bekleniyor. Dolayısıyla inşallah tüm fuarlar, bu fuarın tüm katılımcılara bereketli olmasını diliyorum. Bizim hedefimiz ihracatımızı daha çok arttırmak. Ağırlıklı olarak şu anda bu sektör B2B satış yapıyor. Yani direkt şirketlere ihracat yapıyor. Bizim hedefimiz buna devam ederken ikinci bir kanal olarak B2C kanalını da güçlendirmek. Bu şekilde ihracatlarını çok hızlı bir şekilde ikiye katlamaları konusunda bir adım atmaları ve de katma değeri doğrudan kendi işlerine çekmeleri. Ümit ediyorum ki her iki kanalda etkin kullanarak inşallah bu fuarın neticesinde üretim ve ihracat hacimlerine ulaşma imkanı bulurlar. Hepsini tekrar tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki fuarlarda daha güzel, daha çok firmayla bir arada olmayı diliyorum. Teşekkür ederim.